Ben Yıldıray. O gün kasabanın meydanındaki eski taş binanın önünde toplanmıştık. Hava Kasım ayının gri sessizliğiyle doluydu. Ne yağmur yağıyor, ne güneş açıyordu. Rüzgar soğukla değil, geçmişle doluydu. Ali amcanın vefatının üzerinden neredeyse bir yıl geçmişti. Acısı dinmişti belki ama yokluğu hala evlerin duvarında yankılanıyordu. Posta kutumuza bir hafta önce bir mektup gelmişti kasabanın avukatından. Marangoz Ali'nin vasiyeti okunacaktır yazıyordu. Babam o günü duyduğunda yüzünü bir süre bir başka yana çevirmişti. Demek sonunda o da hazırlığını yapmış dedi İçli bir tebessümle. Ben ilk kez bir vasiyet dinleyecektim ama bu sadece bir miras meselesi değilmiş gibi hissediyordum. Sanki Ali amca sesini bir kağıda hapsetmiş, şimdi o sesi yeniden duymamızı istiyordu. Avukat küçük bir masanın başına geçti, önündeki dosyayı açarken gözlüğünü düzeltti. Birkaç saniye sessiz kaldı, sonra yavaşça konuşmaya başladı. Ben Marangoz Ali. Bu satırları yazarken elimde artık tahtayı kesemiyor, telleri titretemiyor. Ama içimde hala bir ses var. Yaşadığım her günden bir parça taşıyan, tahta kokusuna karışmış bir ses. Elim hala tahta kokar ama gücüm azaldı. Bir ömür testere sesiyle, talaş tozuyla, kabak kemanenin nefesiyle geçirdim. Benim evlatlarım var. Kimi şehirde, kimi yurt dışında. Her biri kendi yoluna gitti. Gönül isterdi ki o yolların biri şu marangozhaneye dönsün ama olmadı. Herkes kendi sessizliğini seçti. Her birine hakkımı helal ettim. Bir torunum var. Adı Ahmet. Belki beni hatırlamaz bile ama ben onu her gün hatırladım. Onların adlarını andıkça içimde hep gurur hem de eksiklik büyüdü. Yine de kalbimde en çok yer eden, kanımdan olmayan ama sesimden olan bir evlat vardı. Yıldıray. O, marangozhanemin sesini yeniden duyurdu. Benim ellerim yorulmuştu ama onunki yepyeni bir sese gebeydi. Yıldıray, senin ellerinde işin bereketini, gözlerinde merakı, kalbinde sabrı gördüm.
Benim için bir öğrenciden fazlasıydın. Sana ilk testereyi verdiğimde elin titredi ama tahtaya vurduğunda çıkan o ses, işte o zaman anladım, bu çocuk bu sesin peşini bırakmayacak. Bu yüzden bütün marangozhanemi içindeki aletleriyle, tezgahıyla, hatıralarıyla Yıldıray'a bırakıyorum. Benim gibi tahtadan ses çıkarabilsin, o sesi taşısın diye. Evlatlarım gönül koymasın, ben onlara baba oldum ama Yıldıray'a usta oldum. Bazen bir ustalık bağı kan bağından çok daha derindir. Yine de bu hakkı hemen değil, bir emanet gibi taşımasını isterim. Yıldıray, senin bu atölyenin gerçek sahibi olman için bir söz vermeni istiyorum. İlkokulunu bitireceksin, liseye gideceksin, lise diplomanı alacak, sonra da iyi bir üniversite kazanacaksın. Okulunu tamamlayacaksın. Sadece tahtayı değil, kelimeleri de yontacaksın. Bir de kasabada kimsenin bilmediği küçük birikimlerim var. Bir ev, iki tarla, denize yakın bir arsa. Ben bunları zenginlik için değil, toprağın ve emeğin sesini korumak için aldım. Bunlar da biricik eşimin üzerinedir. Benim iyi günümde de, kötü günümde de, azımda da, çoğumda da yanımda canım eşim vardı. Bu hayatta ona büyük zenginlikler, lüksler ve rahatlık yaşatamadım. Zaten bir marangoz, bir kemaneci, bir meczup ne kadar yaşatabilirdi ya, biricik eşim de hiç o taraklarda bezi olmadı zaten. Ve son sözüm şu: Bir insanın sesi parayla değil, ardında bıraktığı yankıyla ölçülür. Benim kalbim canım eşimle, yankım ise Yıldıray'ladır. Avukat sözlerini bitirdiğinde uzun bir sessizlik oldu. Kimse konuşmadı. Sadece sobanın içindeki çıtırtılar duyuluyordu. Babamın gözleri dolmuştu. Annem elini ağzına götürüp sessizce ağladı. Ben ise donakalmıştım. O vasiyet, sanki Ali amcanın sesiyle odanın içinde yankılanıyordu. O an şunu anladım. Ali amca benim sadece ustam değilmiş, ikinci bir dedeymiş, hatta biraz da yarım kalmış bir babaymış ve ben artık sadece bir öğrencisi değil, onun mirasını taşıyan son kişiydim.
Ben Yıldıray. Bazı miraslar para değildir, hatıradır. Bazı insanlar ölmez, sadece sesi yer değiştirir. Ali amca artık yanımda değil ama her tahta parçasında, her sessizlikte, her nefeste onun izi var. Artık biliyorum, ben sadece kemane çalmıyorum. Onun yarım kalan hikayesini tamamlıyorum. Söz veriyorum usta, okuyacağım. Ellerimle değil, yüreğimle tamamlayacağım bu bıraktığın işi. Bir ustanın mirası toprağa gömülmez. O bir çocuğun kalbine yerleşir. Büyür, şekil alır. Benim payıma düşen bir atölye değil, bir insanın bana duyduğu inançtı. Ve artık biliyorum, o inancı boşa çıkarmayacağım. 20. bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.